on bir Haziran iki bin yirmi üç Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, en güzeli için çalıştığınız için biraz uzun sürüyor. Sevgili Boğa burçları, size aşkını gösterme isteğinde olan aslanlar var. Sevgili İkizler burçları, özgür ve karakterli haliniz sizi çok çekici yapıyor. Sevgili Yengeç burçları, tereddütlerinizi bir kenara itip ona karşı harekete geçiyorsunuz. Sevgili Aslan burçları, bu dönemde insanlar arasında itibarınız belli ölçüde yükselecek, bu durum kalıcı olacak. Sevgili Başak burçları, yeni bir aşka hazırlıksız yakalanabilirsiniz. Sevgili Terazi burçları, bugünlerden itibaren hayatınızda birçok şeyin değişmeye başladığını göreceksiniz. Sevgili Akrep burçları, sizi bazen anlamasa da değerinizi biliyor. Sevgili Yay burçları, size herkesten farklı gözle bakıp, özel yere konumlandıran birisi var. Sevgili Oğlak burçları, size uzak duran ancak hayranlık duyan birisi var. Sevgili Kova burçları, sizde bulamam sandığı şeyin aslında sizde olduğunu anlayacak. Sevgili Balık burçları, sizi yeni tanıyan biri, sizi sürekli stalk ediyor. Günün sözü, her yeni gün, yaşamını değiştirmek için yeni bir şanstır. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.